Bulgaristan'ın Avro bölgesine katılımına Brüksel'den yeşil ışık yakıldı. Bulgaristan, Avro bölgesi kriterlerini karşılaması halinde bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle avroyu resmi para birimi olarak kabul edebilir. Brüksel kaynakları şu an için ülkenin yalnızca fiyat istikrarı kriterini yerine getiremediğini, ancak gerekli şartların sağlanması durumunda katılımın önünde herhangi bir engel bulunmadığını belirtti. Nihai kararın Avrupa Birliği, A B Konseyi tarafından alınacağı ve yaz aylarında kesinleşebileceği ifade edildi. Bulgaristan hükümeti, Avro bölgesine geçiş sürecini hızlandırmak amacıyla olağanüstü bir yakınsama raporu talep etmeyi planlıyor. Başbakan Rosen Jelyazkov, bu talebin on yedi Şubat'ta gerçekleştirilecek Eurogroup toplantısının ardından yapılacağını açıkladı. Mevcut kurallara göre yakınsama raporları her iki yılda bir hazırlanıyor ve iki bin yirmi beş yılı değerlendirme açısından boş yıl olarak kabul ediliyor. Raporun Avrupa Komisyonu ve Avrupa Merkez Bankası tarafından hazırlanacağı bildirildi. Brüksel yetkilileri toplantıda yeni Bulgaristan hükümeti ve Maliye Bakanı'yla ülkenin Avro bölgesi kriterlerini nasıl yerine getirdiğine dair bilgi sunacağını doğruladı. Ancak toplantıda herhangi bir karar alınması beklenmiyor. Sürecin ilerleyebilmesi için Eurostat'ın ilkbaharda yayımlayacağı ekonomik değerlendirme raporunun beklenmesi gerekecek.